Ben Diyarbakır'dan geldim. Diyarbakır'dan katılıyorum. Bu çok önemlidir. Bu yetimlerin içindir. Hepimiz yetimler için çalışmamız lazım. Bu yetimler hepimizin yetimidir. Yani buna sahip çıkmamız lazım. Biz sahip çıkmasa kim buna sahip çıkacak? Mecburi nerede olursa olsun gerek biz buna katılalım. Hep kimin elinden ne geldiyse, ne imkan elinden geldiyse onun için katılmamız lazımdır. Bu programı düzenleyenler için Allah razı olsun. Kim buna sebep olmuşsa herkese Allah razı olsun. Allah herkesin hayri kabul etsin. Bu çok önemli bir şeydir. Böyle bir şeyler devamlı istiyoruz. Allah razı olsun. Biz Diyarbakır'dan bunun için geldik yani.
Bütün Müslümanlara selam veriyoruz. Yani böyle hareketler gerçek düşünmemiz lazım. Gerçek mühim bir şeydir. Dünyada en görevli, en önemli görev budur. Yetimler hizmet yapmak içindir. Elhamdülillah çok şükür bizim vakıflarımız bu vazifeyi bol bol yapıyorlar. Her yerde de yapıyorlar. Çok şükür biz buna memnunuz. Elimize gelinceye kadar biz yardımcı olmamız lazımdır. Herkes, her Müslüman buna bir destek olması lazımdır.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâle Allahu Teala fi kitabil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve emmel yetime felâ takhar. Xwedê Teala dibêje ev ayet Pêxember aleyhi salatu ve selam re Peygamberê me ku yetim bûye. Xwedê Teala di Kur'anê de dibêje însanê yetim piçûk nebînin. İnsanê yetim hafizê wan ez im, yardımciyê wan ez im, ê ku terbiyet û ew kê bide wan ez im. Gereka însanê yetim miro haya miro jê hebe, emrekî Xwedê ye. Elhamdülillah Müslüman in û baweriya me bi kîtaba Xwedê ku Xwedê Teala derheqê însanê yetim ku çiqas önemlî ne, Xwedê Teala emrê me kiriye. Gereka em jî deyera însanê yetim jî bibînin. Û hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê Allahu fi awnil abdi ma kanel abdu fi awni axîhil muslim. Xwedê Teala dibêje ew însanê bibe yardımcî ji birayê xwe yê Müslüman re, Xwedê jî yardımciyê wî ye inşallah. Eger Xwedê Teala ev însanê ku li vî tiştî derheqê yetîma de vî programî çêkirine, Xwedê Teala xêra wan zehf mezin bike, Xwedê Teala yardımciyê wan be û Xwedê Teala me bütûnî Müslümana parikî rehmet û şefqetê têxe dilê me.
Aye ewkekî Xwedê jî heye, hedîsa Qudsî jî heye. Dibê Er-Rahimu yerhemuhumur-Rahman. Xwedê Teala dibêje rehmê li hev bikin ku ez jî rehmê li we bikim. Ehlê asîmana jî melaîketê Xwedê jî rehmê li we bikin. İncer gavê ku em rehmê bikin, özellikle yetîmê me elhamdülillah Müslümanın, ummeta pêxemberin, heqekî wan Xwedê Teala li ser me heq kiriye. Gerek em deyera wan bizanbin. Zehf teşekkür dikim. Xwedê ji we razî be inşallah. Xwedê Teala xêra we zehf mezin bike. Ê bi sebebê vî van tişta jî van tiştê İslamî û tiştê ku Xwedê û pêxemberê Xwedê jê hez bike, Xwedê hafizê temama we, Xwedê Teala yardımcıyê we be.
Yetim Der veya yetimlerle alakalı, Yetim Der gibi platformların, kuruluşların yetimlerle alakalı çalışmaları bizi sevindiriyor. Müslümanlar olarak, özellikle Müslüman olarak bu çalışmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun katkıda bulunan herkesten. Ama şöyle bir eksiklik var. Bu eksiklik yardım kuruluşlarında değil de yönetimlerde, yerel yönetimler özellikle ve diğer birimler, devlet teşekkülünün diğer birimleri bu noktada gerçekten tam takip yapamıyorlar. Kendi izlenimlerim böyle, bu şekilde. Toplum da zaten bu noktada sıkıntılı. İstiyoruz ki biz Müslüman olarak veya Müslüman olmayalım fark etmez. Toplumun eksiklerini, yetimini, öksüzünü veya ihtiyaç sahiplerini yerel yöneticiler, yerel yönetimin birimleri, devlet teşekkülleri daha kolay, daha çabuk bulabilir. Onlara bu noktada yetişebilir, imkanlarını sunabilir. Toplumun gerçekten sıkıntılı bir durumu, kendimin de şahit olduğu, toplumun da şahit olduğu, yetimin acziyetinden faydalanmak isteyenler, yetimlerin mallarına, yetimlerin imkanlarına kısıtlama getirmek isteyen, onların haklarını elinden almak isteyen insanlar da var. Yani hareketler de bulunuyor. Bu noktada devletin öncelikle, yerel yöneticilerin öncelikle, sonra da sizin gibi, yetimler gibi sosyal toplumun platformlarının, kuruluşlarının, derneklerinin sahip çıkması önemli. Bu noktada Allah razı olsun diyoruz. Devletimizden de bu tarz çalışmalar yapan yerel kuruluşlardan, yerel yöneticilerden de, yetimler gibi kuruluşlarımızdan da Allah razı olsun diyoruz. Devamını bekliyoruz. Biz de desteğimizi mümkün olduğunca, gücümüz yettiği kadar vermeye çalışıyoruz. Allah sizlerden razı olsun diyoruz yetimlere ve onun gibi diğer kuruluşlarımıza.
Benim buraya gelme sebebim yetimler içindir. Onlara yardım etmek için, yetim kardeşlerimizin daha iyi bir hayat sürmesi için ve nasıl diyeyim, güzel yerlerde yaşamasını istiyoruz. Ve sürekli nasıl diyeyim bir acı çekiyorlar. Anne babaları olmadığı için bizim var Allah'a şükür, onların da inşallah gelecekte yani çocukları olduğunda çocukları yetim kalmaz. Amin.
Buraya yetimler için geldim.
Kermese vereceğimiz parayla veya yemeklerle, yemeklerin birazı inşallah yetimlere gider. Onları da büyüyünce çocukları olur inşallah. Çocukları anne babasız büyümez inşallah. İnsanların yetimlere iyi davranması gerek. Onlara yardım etmesi gerek. Savaş içinde olan yetimlere yardım etmeleri gerek. İnşallah Allah onların yardımcısı olur ve onlarla olur.
Adım Harun, soyadım Demir. Buraya yetimler için geldik. Allah onların yardımcısı olsun yani. Biliyoruz ki cennette onlar hani ailelerine kavuşacak. Yani inşallah bir daha böyle olmaz. Yani yardımlarımız dokunacaktır inşallah. Sadaka falan da veriyoruz. İnşallah o sadakalar onları ailelerine, Allah onları analı babalı büyütsün.